O teması anlatabilir misiniz birazcık?
Tam iki el değil de böyle sağ el.
Bir sağ el görüyorsunuz.
Güllü Hanım'ın arkası dönük düşünün.
Evet.
Sol omzuna dokunup tam böyle iteliyor.
Aa.
Camın önünde onun omzuna dokunarak sol omzuna ittiriyor onu.
Sol omzuna, sağ elle sol omzuna dokunarak iteliyor.
Peki
Belki sol elde belindeydi, bilemiyorum yani.
Ha bir dakika şimdi şey olarak detaylı anlattırıyorum.
Orası tam görünmüyor.
Şimdi bir sağ el omuzunda görüyorsunuz, sol elde sanki bel kısmında gibi bir el daha.
Evet. Ya şimdi bir el daha değil. Belki aynı kişinin eli ama sol eli tam benim kamera görmüyor. Belki sol elde belinde yani.
Peki şunu soracağım size. Bu sırada sırtı mı dışarıya doğru dönük?
Evet, sırtı dışarıya dönük.
Sırtı dışarı dönük. Hep düşündüğümüzün aksine aslında sırtı dışarı doğru dönük. Peki bir bağırış var mı kamerada?
Yok. Ses almıyor kamera çünkü.
Ses almıyor.
Kamera ses almıyor o yüzden. Peki şunu görüyor musunuz? O elden sonra mı hemen mi düşüyor?
Evet, hemen düşüyor.
Aa, bağırış da o ses de dışarıda bağırdığı için düşerken ses içeride gitmiyor.
Ama ses gelmiyor yani.
Ses çünkü kamerada ses yokmuş.
Hayır, düşerken o tepkiyle, yani sağ eliyle sol omuzuna vurunca dışarıdayken bağırıyor Güllü. Sesi de onun için aşağıdaki kameraya yansıyor, içeridekine yansımıyor.
Aslında o belki de biz şimdi dışarıdaki kamera kayıtlarında gördüğümüz için aslında o sırada belki de bağırıyor. Bir kere mi itiş var yoksa bir itiş kakış var mı?
İçeriği göremediğimiz için, camın tam önünü gördüğümüz için içerinin gürültüsünü ben bilemiyorum. Ses de gelmediği için sadece sağ elle sol
Peki.
Sağ elle
omuza itiş, belki sol eliyle, bak orayı da görmüyorum. Sol eliyle belinden itiş var. Onu bilmiyorum yani.
Belinden de itiş var.
belinden de itiş. Zaten çok önemli dediğiniz neden? Şimdi Hakan hocamız da...
Aa.
Çünkü direkt omuzundan itse geriye evin içine düşebilir.
Ne?
Dışarıya düştüğü için belinden de bir itme olduğunu düşünebiliyorum ben.
Çünkü neden?
İki eliyle itiyor yani.
İki eliyle itiyor. Çünkü zaten Hakan hocamız da demişti ki üst kısımdan, yani bu belin üst kısmından itiş olmalı ki bu şekilde arkaya doğru düşüş için, yani üst kısmından bir müdahale demişti. Gerçekten de sizin gördüğünüz kamera kaydı. Şimdi sizin tam eviniz Güllü Hanım'ın camına mı bakıyor karşı dairede?
Çapraz, çapraz.
Çaprazı. Hı hı. O yüzden de net bir şekilde yani kamera kaydı dışarıdan her şeyi gör. Ya, korkunç bir şey bu ya.
Evet. Peki şimdi iki eliyle ittiğini görüyorsunuz. Daha doğrusu sol elini
Hayır, iki eliyle ittiğini görmüyorum.
sol elini görmüyorsunuz ama sol eliyle de belini
Ben sağ eliyle sol omzunu ittiğini görüyorum. Tahminim Sol eliyle sağ beline ittiğini düşünüyorum yani.
Peki iteni ekranlarda izlediğiniz, gördüğünüz kadar Tuğyan olduğunu net bir şekilde söyleyebilir misiniz?
Nereden bileyim Tuğyan'ın eli olduğunu?
Yo,
Ben elden belki anlayamam. Yani kadın mı erkek mi belki
kadın mı erkek mi?
Erkek değil, kadın eli.
kadın eli.
Boyundan mesela Tuğyan biraz uzun annesine göre boyundan, işte Sultan biraz daha kısa boylu. Oradan bir çıkarım yapabilir misiniz mesela?
Hayır, camını sadece çapraz gördüğüm için el ve itilme anını gördüğüm için ben boyunu posunu görmüyorum.
Eli ve itim. Tamam.
Seni zaten görsem iten şu oldu derim yani.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Ama bir kadın eli olduğunu söylediniz.
Evet, kadın eli ama erkek değil yani. Manikürlü böyle bakımlı bir eldi. Böyle sağ el.
Bakımlı bir el olarak gözüküyor. Birinin sağ eliyle omzundan itiriyor. Peki hemen o itiş anından sonra aşağı mı düşüyor Güllü Hanım?
Evet.
Aa. Şimdi
O kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Tüylerim diken diken oldu gerçekten.